Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Artık çoğu bilinçli insan evlerinde, özellikle de mutfaklarda zararlı kimyasal içeren temizlik ürünlerini kullanmak istemiyor. Bu durumda da devreye doğal ürünler giriyor. Siz de kimyasallara veda etmek istiyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız işte size birkaç öneri. Bence ilk yer olarak mutfaktan başlamak fena fikir değil. Son zamanlarda günün konusu olan meyve ve sebze üzerindeki kimyasal ilaçların temizliği için uzmanlar da gıdaları karbonatlı ya da sirkeli suda bekletmeyi tavsiye ediyorlar. Limonda bulunan sitrik asit mutfak ve banyo gibi alanlarda yüzey temizliği ve parlaklığı için kullanılabiliyor. Mutfak tezgahını limonlu ya da sirkeli suyla gönül rahatlığıyla temizleyebiliriz. Lekeli alanlarda daha etkili olması için ise birkaç damla limon suyu ile karbonatı macun kıvamına getirip kullanabilirsiniz. Ama burada limonun ağartıcı özelliğini de hatırlatmak isterim. Muz kabuklarının iç kısımları için doğal cila diyebiliriz. Dişlerimizi beyazlatmak için dahi kullanabileceğimiz muz kabuklarını evlerimizdeki büyük yapraklı bitkilerin yapraklarını temizlemek ve parlatmak için kullanabiliriz. Portakal, limon, elma gibi meyve kabuklarını bir kavanoza biriktirip üzerine sirke doldurun ve bir hafta kadar beklettikten sonra süzdürüp hoş kokulu yüzey temizleyicisi olarak evlerinizi temizlerken kullanın. Ya da portakal, limon gibi narenciye kabuklarını kaynatarak bir fısfıs şişeye süzdürüp evde oda kokusu olarak da kullanabilirsiniz. Duvarlarda çizilmiş pastel boyası izleri varsa salatalık kabuklarıyla silerek temizleyebilirsiniz. Tuz doğal yapısı gereği emici ve kazıyıcı bir ürün olduğundan dolayı tencere ve tavaların temizliğinde kullanılabiliyor. Kirli kısmın üzerine biraz tuz serpin, üzerine birkaç damla su koyup ovarak temizlediğinizde lekelerin temizlendiğini göreceksiniz. Bir kaseye su koyup içerisine yarım limon sıkın. Kabuğunu da ilave edin ve mikrodalgada bu suyu kaynatın. Sonra da temiz ıslak bir bezle mikrodalganızı silin. Yemek kalıntıları ve mikroplar kolayca temizlenecek. Bir patatesi ortadan kesin ve iç tarafıyla evde çelik tencerelerinizi parlatabilir, bıçaklardaki pasları ovarak temizleyebilirsiniz. Hatta patatesin üzerine karbonat dökerek ovduğunuzda etkisi daha da artacaktır. İşte böyle küçük değişikliklerle evinizde kimyasal ilaçlar kullanmayı oldukça azaltabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.